Bugün bu vakte kadar olan konuşmalarda bazı hocalarımız konuyu kendisine verildiğini söylediler. Bende de şöyle oldu, tam aksi. Deniz hocam bir sunum yapabilir misiniz diye sorduğunda ben kendim kitabı açtım ve daha kitap okumaya başlamamıştım. Yani kitap okumamıştım o zaman daha. Başlıklardan baktım ve tecessüs bana göz kırptı, öyle söyleyeyim. Bu da sevki ilahi oldu. Yani kendimin çok ihtiyacı bir konu olduğu için Allah sevki ilahiyle nasip etmiş oldu diyeyim. Tecessüs konusu kötü davranışlar bölümünde yer alıyor. Hoca bu kitapta, Derin Müslümanlık kitabında sui davranışlar, kötü davranışlar bölümünde yer alıyor. Kitabımızda da 441. sayfa. Tecessüsün tanımıyla başlarsak eğer, araştırmak, dikkatle bakmak anlamındaki cesse kökünden türeyen tecessüs, gözetlemek, bir haberi araştırmak, iyice öğrenmek demek ve kelime olarak baktığımızda tefeül babından geliyor ve bu demek ki bu babtaki olan ki bu bab biraz zor, nasıl diyeyim, biraz gayret sarf ederek yapmak demek. Mesela tefekkür de aynı babtan gelen bir kelime Arapçada. Hasan Hoca'ya da saygılarımı iletiyorum, Arapça hocamız. Tefaül babından geliyor ve bu demek ki biraz gayret sarf etmek gerekiyor. Bu da herhangi bir kulak misafiri olmak şeklinde değil de bir haberi araştırmak için gayret sarf ederek araştırmak manasına geliyor. Bunu ahlak terimi olarak kullandığımızda alimler, daha doğrusu toplumsal olarak da baktığımızda bu hoş görülmeyen bir davranış ve gayri ahlaki bir davranış olarak görülmüş. Ve insanların bilgisi dışında, rızası dışında gizlice araştırma yapmayı ifade eden bir terim olarak kullanılmış. Hocamız da gayri ahlaki davranışlar başlığı altında zaten sunmuş, bizlere belirtmiş oluyor. Bu kitapta bu şekilde belirtilmiş diyelim. Kur'an-ı Kerim'de Hucurat Suresi 12. ayette Allah-u Teala bize kesinlikle katı bir şekilde haram kıldığı bir davranış olarak bize önümüze seriyor, bize gösteriyor ayet-i kerimelerle. Ve zaten bu babta bu şekilde bu kelime sadece Hucurat Suresi 12. ayette geçiyor ve bu şekilde geçmesi bile katı bir surette yasaklandığını gösteriyor. Tecessüste bulunmayın, birbirinizin gizli hallerini araştırmayın diyor Allah-u Teala.
Tecessüs öyle bir hastalık ki, öyle bir sıkıntı, bir durum ki toplumsal insanda bireysel olarak tahribata yol açtığı gibi toplumsal tahribata da yol açıyor. Allah bizi başkalarının günahlarını araştırmak için savcı tayin etmemiştir. Mehasin ahlak kuralları içinde başkalarının kusurlarını araştırma, onları deşifre etme ve mahcup etme, düşürme gibi bir madde yoktur. Aksine hata ve kusur avcılığı yapmak, günahları açığa vurmak ve insanları tahkir etmek dinimizde ahlaksızlık sayılmıştır. Yani Hoca Efendi'nin söylemiyle Allah bizi başkalarının günahlarını araştırmak için savcı tayin etmemiştir. Hızlı gitti. Bir kötülük avcısı gibi sürekli insanların ayıp ve kusurlarıyla meşgul olan ve bu konuda tahkikat yapan insanlar bir süre sonra tabiat kirlenmesine, fıtrat deformasyonuna maruz kalacaklardır. Normalde fıtratımızda olmayan bir şey fakat biz bunu alışkanlık haline getirdiğimiz takdirde devamlı insanların gizli hallerini araştırdığımızda bu tabiat ve fıtrat kirlenmesine yol açar diyor. Bir kere de bu tabiat kirlendikten sonra artık insanlar günahkar ve zalimleri eleştirmeyi, onların gizli hallerini araştırmayı, bununla birlikte artık masum insanların hakkında da konuşmaya ve masum insanların gizli hallerini araştırmaya da başlar. Bu bir karakter haline gelir, Allah muhafaza. Oysa biz ilahi ahlaklanmada görüyoruz ki Allah Teala settardır, ayıp örtendir, günahları örtendir. Eğer biz bu ilahi ahlak ile ahlaklanmak istiyorsak sırları açığa vurmaktan ziyade settar olmayı tercih etmemiz gerekiyor. Allah'ın isimlerinden birisi de settar, ayıp ve günahları örten olduğu unutulmamalı. Müslümana düşen bu ahlakla ahlaklanmaktır. Her kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da dünya ve ahirette onun ayıplarını örter diyor Peygamber Efendimiz, öyle buyuruyor. Ahirette bizi mahcup edecek çok şeyler karşımıza çıkabilir. Eğer burada bu ilahi ahlak ile ahlaklanmazsak öbür tarafa rezil rüsvay olabiliriz. Yani bu dünyada başkalarına çektirdiğimiz rezil rüsvaylık öbür tarafta gelir başımıza dolaşır. En iyisi başkalarının kusurlarını, ayıplarını araştırmaktan vazgeçmek, öyle bir şeyle muttali olduğumuzda da başkalarına ifşa etmemektir diyor hocamız. Ve yani gerçekten bu hadis-i şerif bize çok büyük bir düstur. Her kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah dünya ve ahirette onun ayıplarını örter. Böyle her yere asmamız gereken hadis-i şeriflerden bir tanesi. Yine ayet-i kerimede Allah-u Teala buyuruyor ki İsra suresi 36. ayette bilmediğin şeyin peşine düşme. Yine Hucurat suresi 12. ayetin öncesinde zandan sakının, zira zannın bir kısmı günahtır. Bizim kendimize, bütün azalarımıza karşı sorumluluğumuz var. Hoca Efendi diyor ki, yani bu kitabımızda, Derin Müslümanlık kitabında deniyor ki, hocamız buyuruyor ki, gerekirse kulaklarınıza kurşun akıtacaksınız ama başkaları hakkındaki olumsuz sözlere asla kulak kabartmayacaksınız. İcap ederse gözlerinize mil vuracaksınız ama insanların olumsuz yanlarını araştırmayacaksınız. Hatalarını görmeye çalışmayacaksınız. İnanın hiçbir insanın bir sözüne, bir haline ya da bir tavrına mahkum edip onun hakkında kötü düşünmeyecek, gönlünüzü suizanla kirletmeyeceksiniz. Gözünüzden, kulağınızdan ve kalbinizden dolayı da hesap vereceğinizi bir lahzacık da olsa unutmayacaksınız. Bütün azalarımıza karşı sorumluluğumuz var. Bunlarla yaptığımız eylemlerden dolayı da biz hesap vereceğiz. Yani o kadar ağır, ciddi ifadeler ki, icap ederse gözlerinize mil vuracaksınız ama insanların olumsuz yanlarını araştırmayacaksınız. Gerçekten çok dikkat edilmesi gereken bir durum. Her insan hata eder nazarıyla baktığımızda biz aslında insanların hatalarını, gizli hallerini araştırma eylemi içerisine düşmeyiz. Tedaviyi bu şekilde sunmuş Hoca Efendi. Bu böyle bakın. Yani insanların hata eden insanların hatalı olarak gördüğünüz kişilerin daha çok onun gizli hallerini araştırmaktan ziyade her insan hata eder nazarıyla bakın. Yine hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz buyuruyor ki her Adem bunu hata eder. Hata edenlerin en hayırlısı ise hatalarından pişmanlık duyup tevbe edenlerdir. İnsan tabiatının hataya açık bir yanı vardır. Önemli olan insanın sürçtükten ve düştükten sonra hemen doğrulup yönelmesi, gerekli olan kapıya yönelmesi ve arınma kuralları altına girip arınmasıdır. Sürekli başkalarının kusurlarıyla meşgul olan ve bunları konuşan bir insanın tecessüs, suizan, gıybet ve tahkir gibi günahların cezasını ahirette göreceği kesindir. Fakat böyle birinin dünyada dahi rahat etmesi mümkün değildir. Zihnindeki sürekli başkalarının kusurlarını evirip çeviren, bunlara dair farklı farklı kurgular ortaya koyan biri kendi eliyle dünya hayatını da cehenneme çevirecektir. Yani dünyada ve ahirette bu davranışımız bize sorumluluk karşımıza çıkacaktır bir sorumluluk olarak. Kusur avcılığı ruhsal bir hastalıktır. Herkes sürçebilir, düşebilir fakat düşen bir insanın hemen üzerine yürümek, sağda solda onun aleyhine konuşmak ve onu mahcup etmek ne ilahi ahlaka uygundur ne de Efendimizin yoluna. Bize düşen başkalarının ayıp ve kusurlarıyla meşgul olmak yerine dönüp kendi kusurlarımıza bakmak ve onların ıslahıyla meşgul olmaktır. Çünkü kendi kusurlarını görmeyen veya göremeyen bir kişi ömür boyu hep başkalarında kusur arar.
Fakat bütün hesaplarını kendi kusurlarına bağlayan bir insan zannediyorum başkalarının kusurlarını görmez. Yine tedavi olarak başkalarının kusurlarına bakmak değil, kendi kusurlarımıza bakıp bunlarla yüzleşip bunların tedavisi için yol yöntem aramamız gerekiyor. Başkalarının kusurlarına baktığımızda kendi kusurlarımızı unuturuz ve zaten kusur gözüyle baktığımızda da her bakışımız kusur olur, her baktığımız şey kusur olur. Yine Hazreti İsa'dan örnek veriyor Hoca Efendi. Hazreti Seyyidina Hazreti Mesih'in diyor suçlu birisi cezalandıracağı zaman taşlar elinde bekleyen insanlara şöyle dediği nakledilir. İlk taşı hiç günahı olmayan biri atsın. Tabii bu manidar söz karşısında herkes elindeki taşları yavaşça bırakmıştır. Biz de böyle düşünmeliyiz. Yani benim o kişiye karşı konuşacak ya da onun gizli hallerini araştıracak bir durumum var mı diye önce bunu düşünüp ondan sonra hareket, hatta hiç harekete geçmeyelim. Yani başkalarının kusurları araştırma konusunda hiçbir gayretimiz olmaması gerekiyor gerçekten. Kendi kusur avcılığımızı yapmamız gerekiyor. Başkalarının kusurlarıyla kendini anlatmak başlığıyla devam ediyor Hoca Efendi. Aslında insanlar bu bir ahlak bozukluğu olduğu için ve bir süre sonra fıtrata da mal olduğu için Allah muhafaza insanlar başkalarını kötüleyerek kendini anlatma yoluna düşerler. O yüzden başkalarının kötü taraflarını araştırırlar, kötü yönlerini araştırmaya çalışırlar. Zaten kusur aracılığı, kusurla bakıcı bir gözde de olduğu için araştırırken de iyi yanı bile kusur olarak görüp günah olarak görebilirler. Çünkü kusur merceğinden, kusur gözünden bakıyorlar zaten. Ona buna eksiklik veya bozukluk atfedenler kendilerini ifade etmek için herkesi hor görürler. Bunlar gönüllerine göre kendilerini ifade edemedikleri için hep alemin kusurlarıyla meşgul olurlar diyor. İnsanlar helak oldu diyenin asıl kendisi helak olmuştur buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mizaç bakımından herkese kusur arayanlar Cebrail aleyhisselamla buluştursanız yine onda da kusur bulurlar. Aslında bozukluk bu tip insanların karakterindedir. Bunların ahlak anlayışı geçimsizliktir. Hiç kimseyle geçinemeyen bu tür kimselerin bütün derdi kendini ifade etmek ve her fırsatta nefsini öne çıkarmaktır. Eğer devamlı insanları eleştirme gibi bir durumumuz varsa Allah muhafaza gerçekten içe dönüp bir bakmamız gerekiyor. Biz gerçekten kusur gözüyle mi bakıyoruz devamlı? Yani kendimiz ya da kendimizi ifade etmek için başkalarını mı kusurlu görüyoruz? Böyle devamlı iç muhasebesi yapmamız gerekiyor. Nefsi sorgulamamız gerekiyor. Bizim kendi sorgulamamız gereken bizim kendi kusurlarımızdır. Biri gırtlağına kadar çamura batmış, o çamur Senin de velev ki sadece topuğuna bulaşmışsa diyor, karşındakine bu halin de ne demeye hakkın yoktur. Yapman gereken topuğum neden kirlenmiş deyip kendini sorgulamandır. Başkasının gırtlağına kadar çamura gömülmesi seni alakadar etmez diyor. Bizi alakadar etmez. Sadece suizana girmeden ve onu gıybet edip çekiştirmeden onu Allah'ın onu halas eylemesi için dua edebilirsin. Allah'ım onu da beni de ıslah et deyip dua etmemiz gerekiyor böyle bir durumda karşılaştığımızda. Yine İmam Muhasibi'nin bir sözünü söylüyor Hoca Efendi. Benim aklım temiz olsaydı o kirin bende ne işi vardı, orada ne işi vardı diye İmam Muhasibi'nin kendi olan muhasebesini bizlere aktarmış. Bizim şiarımız sadece nefsimizi sorgulamak ve başkalarının kusurlarını örtmektir. Kişi daima ruhun, şöyle söyleyeyim, bu kitapta genel itibariyle tecessüsü gayri ahlaki bir davranış olarak yansıttı Hoca Efendi. Biz buna Hoca Efendi'nin diğer eserlerinde acaba biz bu duygumuzu biraz, çünkü tecessüs merak duygusundan da gelen bir durum. Aşırı merak duygusunda olan insanlar maalesef ki insanların özel hayatlarını ya da öğrenilmemesi, araştırılmaması gereken şeyleri de araştırabiliyorlar. Biz bunu nasıl hayra yönlendirebiliriz? Çünkü kitapta da bu zamana kadar geldiği yerlerde kötü davranışları, insanın fıtratında bulunan bazı duyguları nasıl güzel mehasin ahlaka yönlendirebilir? Bunları da anlattı Hoca Efendi. Acaba biz burada da ben diğer Hoca Efendi'nin diğer kitaplarından da, hocamızın diğer kitaplarından araştırdığımda tecessüs kavramını farklı manalarda kullandığını görüyoruz. Eğer bize bu merak duygusu verilmişse ki bazılarında çok daha fazla olabilir. Biz bunları insanların gizli hallerini araştırmak, kusurlarını araştırmaktan ziyade acaba neye yönlendirebiliriz, ne şekilde bu duygumuzu hayra tebcil edebiliriz diye düşündüğümüzde bunun da tedavisi var, yani karşılığı var. Biz diyor Hoca Efendi daima ruhun kat ettiği dereceleri araştırmalıyız bu duygumuzla. Bu ruhun kat ettiği dereceleri kurcalamalı ve bu mevzuda tecessüs içinde bulunmalıyız. Konumu ve vardığı merhaleleri bilesin. Yani bu araştırma duygusuyla, tecessüs duygusuyla kat ettiği dereceleri araştırarak kendi konumunun farkına varır insan. Evet, nefsin emmare mi, levvame mi, mülhime mi olduğu ancak tecessüsle bilinir. Tecessüsü olmayanlara bu bilgi bahşedilmez ve onlar hep kapalı yaşarlar diyor. Okumak, düşünmek, tefekkür etmek, eşya ve hadiseleri tükenme bilmeyen bir tecessüs iştahıyla, burada bu çok hoşuma gitti, tecessüs iştahı diye kullanılması. Ama biz bunu niçin kullanmalıyız? Bu iştah, demek ki insanda böyle bir iştah var.
Başkalarının gizli hallerini araştırmaya yönelik ya da araştırmaya merak duygusu, böyle bir iştah var. Acaba biz bu iştahı neye yönlendirebiliriz? Okumaya, düşünmeye, tefekkür etmeye, eşya ve hadiseleri tükenme bilmeyen bir tecessüs iştahıyla kurcalayıp durmak ve vakti en iyi şekilde değerlendirerek bütün çalışmalarda metotlu olabilmek diyor. Bunlar hep birer mümin sıfatıdır. Zira mümini bu sıfatlarıyla ele alan yüzlerce ayet, hadis mevcuttur. Sanırım bu da son slaytım olmalı. Yaşadığımız hayatı ve çevremizde meydana gelen hadiseleri doymaya bilmeyen bir tecessüsle incelemeliyiz. Yine bu merak duygumuzu, tecessüs duygumuzu insan yaşadığı hayatı ve çevresinde meydana gelen hadiseleri doymak bilmeyen bir tecessüsle incelemek durumundadır. Bilhassa tahkik mesleğine mensup olanlar için bu kaçınılmazdır. Onlar rüyalar değil, bizzat eşyanın kendisini kucaklamakla, tanımakla ve onların arasındaki münasebetleri kavramakla hadiseler hakkında neticeler elde etmek peşindedirler. Hadiselerin diliyle onların kulaklarına fısıldanan yorumlar rüyalardan çok daha net ve çok daha fazladır. Böyle bir yorumu dinleyebilmek için canlı cansız çevreden haberler yaşamak şarttır, haberli yaşamak şarttır. Biz buna vicdan kültürü diyoruz. Daha uygun bir tabir buluncaya kadar böyle demeye devam edeceğiz demiş Hoca Efendi. Yani rüyalarda ya da başka şekillerde bizlere kainatın sırlarının bildirilmesini ya da kendimize ait şeylerin bildirilmesini beklememeliyiz. Biz yaşadığımız kainatın, çevremizin, olayların farkında olarak yaşamamız gerekiyor ve bu tecessüs duygumuzu bu şekilde yönlendirmemiz gerekiyor. Hayat, kendi yaşadığımız hayata, kendi iç manevi alemimize ve çevremizde oluşan, meydana gelen hadiseleri doymak bilmeyen bir tecessüsle incelemek zorundayız diyor hocamız ve teşekkür ediyorum. Bu tecessüs duygumuzu, merak duygumuzu Respect'in derslerine yönlendirelim. Başkasını konuşacak, araştıracak vaktimiz zaten kalmıyor diyorum. Teşekkür ederim.